Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Evet, Minecraft İcatlar bölüm 3'e hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapacağız? Ne yapacağız lan? Bunun adı neydi? Hızlı şey dispenser veya şey speed dispenser veya şey hızlı fırlatıcı işte, aman neyse. Hızlı fırlatıcı atar falan, ama öyle bir şey yapacağım, evet. Başla gene yazarım ben. Gene başla yazarım, neyse. Evet. İşiniz bittikten sonra yapacağımız şey böyle bir şey benzeyecek. Evet. Gördüğünüz gibi. Bakın hıp hızlı atıyor. Şu an game mode 0 yapsam. Evet, yetkim yok. <laughs> Abi şey yetkileri açmayı unutuyorum hep. Neyse. Koy koy. Oklar boka gitmesin. Evet. Şimdi bize gerekli olanlar. Kızıltaş. Redstone ya da işte. Fırlatıcı ya da dispenser işte. Ya İngilizce'de söylemeyeyim. Fırlatıcı. Sonra kızıltaş meşale işte. Şalter veya ondan sonra herhangi bir blok. Ben çimen seçiyorum. Nasıl yapacağız? Fırlatıcımızı böyle koyuyoruz. Yandan da dolan blokları böyle koyalım. Sonra redstone'un üstünden böyle geçelim. Tamam. Kızıltaş meşalelerini buraya buraya koyalım. Sonra bunu buradan böyle uzatalım. Şalteri buraya koyalım. Gördüğünüz gibi lan. Ha. Gördüğünüz gibi. Şimdi bize gereken şey kurban. Kimi öldürsem? At öldüreyim mi atı? At öldüreceğim, at. Şöyle bir şey yapayım. Lan git. Şimdi tabi bu işe tek ok da koymayabilirsiniz yani. Ben bunu koyacağım mesela, ateş topunu koyacağım. Bakın at ateş topuyla ölecek mi? Oha, bug'a girdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan ata? Ata bak, ölmedi. Nasıl atsın lan sen? Lan! Bug'a girme. Öküz herif. Gördüğünüz gibi. Biraz biraz jet gibi hızlı gidiyor ya. Çok güzel bir şey. Bunu tuzaklarda da falan kullanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Hop. Lan. Drone'dan normale getiremedim ha. Tamam. Bay bay.